Efendim, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir il ve ilçemizden sesleniyoruz sizlere bugün. Denizli Buldan'dayız efendim. Bir tedavi merkezindeyiz. Savaş Bey'le beraberiz. Kimdir Savaş Bey? Sizleri biraz tanıyalım.
Aslen doğma büyüme Buldanlıyım. Denizli Buldan'dayım. otuz yaşındayım. Kayropraktik uzmanıyım. Meslekte onuncu yılım. Yurt dışına çıktım on sekiz yaşındayken. Aslen diş teknisyenliği okumak istemiştim. iki yıl yaptım. Daha sonra yarıda bıraktım. Dedim ki ben ağrıların üzerine çalışacağım. Bu şekilde fizik tedaviye başladım. Fizik tedaviyi bitirdikten sonra kayropraktik okudum.
E, yurt dışından sonra Denizli'ye nasıl sürükledi sizleri peki?
Nasıl sürükledi? Yani e, bilmem, yani biz yurt dışında yaşayanlar genelde hep böyle bülbül altın kafese koysanız yine memleketim der ya. Bir müddet sonra artık tabii o anne baba özlemi başlıyor. Memleket özlemi başlıyor. Dedim e, yurt dışında yapacağım bu işi. Ben dedim kendi memleketimde yapmak istiyorum. Oradaki insanlara faydalı olmak istiyorum dedim. O şekilde bir serüven başladı.
Sektörde uzunsunuz ama burası yeni bir işletme aslında.
Evet.
Sizler uzmanlığınızı tamamlıyorsunuz. Burada peki ne gibi tedaviler uygulanıyor burada ağrılar üzerine?
Hı hı. Genelde biz burada skolyoz, e, fıtık, bel kayması, e, omurgalıkta eğrilikler, e, disk dönmeleri, daha sonra boyun düzleşmesi, e, migren tedavisi, lif, menisküs, birçok alana bakıyoruz.
Peki onlarda aradığınız özellikler, örnek veriyorum, sohbet aşamasında da bahsettik sizlerden.
Hı hı.
Dediniz ki kemik erimesi olduğu zaman değil, platin olduğu zaman değil.
Evet.
İzleyicilerimize daha da detaylı bir uzman isimden almak gerekirse bu bilgilendirmeyi nasıl açabiliriz bunu?
Tabii ki de. Şimdi kayropraktik dediğimizde manuel terapi aklımıza geliyor ilk başta ama sinir sistemi üzerindeki omurlara baskı yapıyoruz. Manipülasyon yöntemini kullanıyoruz ağrılar için. Mesela diskleri e, oynatıyoruz. E, bu görüyorsunuz belki televizyonlarda kayropraktik çok fazla. Biraz riskli bir meslek ama e, aynen.
Haberlerde kıtlatmalar, kütletmeler çok görmüştük, evet. <laughs>
Aynen. Aslında korkunç, korkulacak bir şey değil. Yani e, halkımız biraz korkuyor, tedirgin oluyor ilk başta o sesleri duyunca.
Her kitleye hitap edebiliyor musunuz? Ayırdığınız özellikler var mı?
Kesinlikle on iki aylık bebekten başlıyoruz. E, kemik erimesi olmayan yaşlılarımıza kadar ilerletebiliyoruz.
Kayıt.
Yani hastalarımız bizi sosyal medya üzerinden, sabit hatlarımızdan, e, normal telefonlardan arayıp ulaşabilirler.
Kendinize ait bir internet sayfanız da var bildiğim kadarıyla. Orada da sizlere ulaşım sağlayabiliyorlar.
Evet efendim, Buldan Ağrı Merkezi diye yazdıklarında internet sayfamızda var. Oradan da ulaşabilirler.
Aslında Buldan küçük bir yer, yani buna rağmen ve turistik de bir yer aslında.
Evet.
Buraya gelen birçok kitle, yani sizlerden terapi almak istedikleri zaman uzman bir elden terapi alacaklar. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz?
Ben dahil üç kişiyiz. E, Arada bir yardımcımız geliyor. E, Çok yoğun olduğumuzda ama genelde e, tek terapist ben olduğum için Fazla kalabalık da yapmıyoruz pandemiden dolayı. üç kişiyiz.
Ben bir de son olarak şunu değinmek istiyorum. Birçok izleyicilerimizin ön yargısı var. Az önce de bahsettiğimiz gibi. Fizik tedavi, hastanede uygulanan ortopedi vesaire. Sizleri bunlardan ayıran özellikler neler? Yani bir izleyici sizlere geldiği zaman ne gibi bir tedavi görecek ya da siz fizik tedaviye yönlendirdiğiniz zaman sizleri ayıran özellikler nelerdir burada?
Bizi ayıran, fizik tedaviden ve diğer e, aktivitelerden ayıran fizik tedavi sadece kas üzerine yapılabilecektir. Yani e, kısmi felçlilerde, kas tutulmalarında ve benzeri şeyde. Ama bizim alanda e, ortopedi doktorlarımız da yapabiliyor aslında, kayropraktik uzmanı gibi, e, bizim gibi. Adjustment yapıyoruz. Yani adjustment'ı herkes yapamıyor. Adjustment derken bu vurduluk vurduluk vurdu birazcık acıyor, evet.
Biraz açacak olursak. <laughs>
E, lakin on on beş saniye e, süren küçük tatlı sızılar olarak geçiriyorlar genelde. Ayıran tek özelliğimiz bu. Her şeyi manuel, elle yapıyoruz. Tabii cihazlarından da mutlaka yardım alıyoruz. Almıyor değiliz. Biraz işin kolayına kaçıyoruz. Daha garantili.
Çok <laughs> çok güzel Savaş Bey. Peki sizlerin bize vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda bize ve izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mı röportajımızı sonlandırmadan önce?
Tabii ki de kesinlikle. Buradan tüm halkımıza ve izleyicilerimize şunu söylemek isterim. Alternatif tıp kesinlikle korkulacak bir şey değildir. Biz çünkü sizin iyiliğiniz için buradayız. Yapabileceğimizin en iyisini en güzel şekilde yapıyoruz ve ameliyatsız çözüm üretmeye çalışıyoruz. Bence bütün halkımız korkmadan, korkusuzca gelebilirler.
Efendim Savaş Bey'den çok güzel bilgiler aldık. Uzmanlaşmış olduğu alanda bizlere çok güzel bilgiler verdi. Ve sizlere korkmayın gelin efendim bizler beş seansta çözüm sunuyoruz dedi. Sizlerle beraber röportajımızı burada sonlandırıp iş ve başarı ekibi olarak bir sonraki durağımıza geçiyoruz efendim.